Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ses bilgisi ve sözcükte yapı karma soru çözümü bir videosuyla karşınızdayım. Ne yapacağız hocam bu videoda? Bu videoda kitaplar bitireceğiz resmen. O kadar sağlam gideceğiz ki her soru bize çok ama çok şey katacak inşallah. Sınav soru formatlarından bahsedeceğiz. Soru kökünde neye dikkat edilmeli, soruya nasıl yaklaşılmalı, her şeyi konuşarak gideceğiz. Gelin isterseniz hemen başlayalım, hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuz bir sözcüklü yapı sorusu. Diyor ki yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hemen onları şöyle bir çizelim hocam. Çoğunluk burada cümleye bakıyor yanlışlıkla. Hocam soldaki mi sağdaki mi diyenler var, allak bullak. Aman karıştırma hocam, hep sağdakini alacağız. Hangi ikisi birden çok yapım eki almış? Bismillah. Birden çok yapım eki ya da hem yapım hem çekim eki gibi vurgular sınav soru vurgularıdır. Lütfen dikkat. Burası sınav sorusu önemli. Bu resmen sınav sorusu yani net. Hemen başlayalım. Kucağındakileri etrafa saçıp ne kadar mutlu olduklarını, ha onların demek istiyor. Onların kucağı, kucak kelime kökü. Tamam. Onların kucağı şu iyelik eki i değil mi? Ne kaynaştırma, da de bulunma hal eki, ki zamir olan ki, larler çokluk i belirtme. Tamam hocam, bunu şimdi anladık da. Biz isimden isim yapan, isimden fiil yapan, fiilden bilmem ne yapan dedik mi? Hayır. Doğal olarak geçtim bunu. Birden fazla yapım eki arıyoruz. Olduklarını, olmaktan olduk. Kesinlikle dıktikleri yapıştırıyorsun, kelime içindeki dıktikleri. Sıfat fiil yani yapım ekidir. Olmaktan olduk. Fiili artık isim yapmış. Bir tane yapım eki tamam. Onların oldukları ları leri iyelik. Ne kaynaştırma, ı i belirtme. Yani hocam bir tane yapım eki var. İkinin olduğu kısmı eledim. Şıklarda biri göremediğimiz için biri elemedik, onu geçtim. Ölüyorlarmış. Şimdi lütfen dikkat. Bak sen videoyu durdurdun. Güzel. Tabii ki bunu yapacaksın. Önce soruyu sen çözeceksin. Ölmekten ölü dedin. Orada yandın hocam, orada yandın. Neyi kaçırıyorsun sen? Hani şu gereksiz gördüğümüz şifre var ya. İçlik ek ne var hocam bunda dediğin, işte o kadar önemli ki o. Kişi, ek eylem, kip. Kip ekleri yalnızca fiile gelirler. Yani sen ölmekten ölü der de burayı isim yaparsan ölmekten ölü fiilden isim olmuş. Yor ekini ismin üzerine getiremezsin. Yani bu kelimenin kökü ölmek. Ölmekten ölüyor. Hocam neden parantez içinde yazıyorsunuz? O, I, I, U, Ü olabilir anlamına geliyor. Yani hocam çekim eki. Larler şahıs. Mışmış ek eylem, ek eylem, ölüyorlar imiş. Yani hocam yapım eki hiç yok. Üçü de eledim. Cevabımız sırıttı, bir bakalım. Coşmaktan coşku, coşkun, coşkunluk. Birden fazla binlerce yapım eki var. Taşkınlık, taşmaktan taşkın, taşkınlık. Havada uçuyor yapım ekleri. Cevabımız kesinlikle 4-5 olacak. Lütfen soruyu çözüp geçmeyin. Yani tamam hocam anladık bunu Edirne demeyiniz. Vurgulara çok dikkat. Çözüş tarzına çok dikkat. Bir soru çözelim, hakkını verelim. Ya 1000 tane soruya gerek yok. Lütfen verimli gidelim. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz değişimini, haydi bir ses olayı, örnekleyen bir sözcük kullanılmamış diyor. Yazar azgın nehirlerin ardı sıra emellerine kavuşuyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir cümle ya? Dikkat! Başlıyoruz. Sen buradaki yumuşamayı gördüysen, vallahi bak buradaki ünsüz yumuşamasını gördüysen Yudumla ya çayları. Arkana yaslan. Ben bu işi yapıyorum hocam. Ben bu işi bitirdim yaz yoruma. Ben bu işi yapıyorum. Yaz yaz, affetme. Art. Aman ya Rabbim. I, I, O almış, ardı olmuş. Bu öyle gizli bir yumuşama ki saygı duymamak elde değil. Devam, burada yumuşama var. Sevgini gösterebilmen için onun yaptığı yumuşak G'yi gördüm, tık tik yapıştırdım, buna geçtim. Daha belki 40 tane vardır. Bak burada da gördüm. Önemli değil. Bir tane gör geç. Ne diyor bana? Ünsüz değişimi olmayan seçeneği bul. Önündeki mağazanın en kuytu köşesindeki hediyeliği istemesin mi? Hediyelik burada da var. Hürriyeti elinden alınmış bir kaplumbağanın dağ evindeki görüntüsüydü diyor. Bismillah. Düşenler, atlayanlar, burada yumuşak G'yi gördün gittin. Daha burada yumuşak G'yi gördün gittin. Hayır. Bunu yapmamalısın. Buna düşmemelisin. Aman dikkat. Her yumuşak G'ye düşersek ters köşe oluruz. Allah'tan insaflı davrandım. Bunu Denizli'ye aldım. A şıkkına koysaydım A'yı belki de çoktan eleyip geçecektik. Aman dikkat. Denizli doğru cevap. Burada yumuşama falan yok. Yine de bakacağız tabii. Gözden bir şey kaçmasın. Eserlerinin bel kemiğini kemik. Burada yumuşama var. Doğru cevap Denizli. Aman dikkat. Bu arada burada iki tane parantez kullanmışım. Böyle cevap anahtarını falan hazırladım gibi düşünmeyin lütfen. O tamamen öyle alakasız bir şekilde konulmuş. Evet, ne diyor üçüncü soru? Bir bakayım ya ekran nasıl görünüyor? Evet, güzel. Ekranda şu an çok bir kayma gitme yok gibi. Geldik üçüncü soruya, bak çok önemli. Hangisinde altı çizili sözcük anladık hocam? Ötekilerden farklı bir yapıya sahip. Ha hocam, basit türemiş birleşik, onu bilmeni istiyor. Gerçek, gerçekleşmek, gerçekleşme. Yani hocam yapım ekleri var. Bir numaralı sözcüğümüz türemiş bir sözcük. 2 numaralı altı çizili ifade. Dinleyen, dinlemekten dinleyen. Ha, fiilden isim olmuş. Sıfat fiil eki var burada. Fiilimsi var, türemiş. Bekletilen, beklemekten bekletmek, bekletilmek, bekletilen. Havada uçmuş yapım ekleri. Türemiş kelime çok net. Karışırdı, karmak, karışmak. Ya türemişin ta kendisi. Arabadan arabam. Bu ne be? Neyin peşindesin bu soruyu yazmakla Allah'ını seversen? Edirne'ye koyarak zor soru mu yaptın yani? Arabadan arabam. Yani hocam iyelik eki var. Basit sözcük diğerleri türemiş. Tabii ki Edirne'ye koyarak amacım şuydu. Tek tek bütün kelimeleri tahlil etmeniz. Zaten sınavda da mantık bu değil mi? Sondan başlarsan tabii ki avantajlı olursun. Aşağıdaki cümlelerde eyvallah buraya kadar anladık. Altı çizili sözcüklerin hangisinde evet çizili diğerlerinden farklı bir ses olayı oba. Şimdi durduk hocam. Diğerlerinden farklı bir ses olayı. Onu sözcüğünün altı çizilmiş Adana'da. Haydi kulaklar. O, nu. Oradaki N kaynaştırma mı? Evet. Buraya K yazdım, kaynaştırma. Kafasına diyor sığsı var. Nanelerdeki N var. Yine kaynaştırma. Bursa'da kafasının altı çizilmiş. Haydi kulaklar. Hitap edilsin kulaklara. Ceyhan altışarlı ifadesinin altı çizilmiş. Altı R diyemeyeceğime göre araya şey girecek. Kaynaştırma olacak. Uyuma, daldın gidiyorsun bak önemli. Çözdün diye geçme öbür soruya. Gel geriye devam edelim. Beraber çözelim. Söyleyene diyor. Söyleyen derken oradaki y kaynaştırma. Ha, sınıfta F ve T. Hocam burada benzeşme var. Burada sertleşme var. Sen kaçırmadın ya. Adamsın. Yemin ediyorum adamsın. Bu.
Vallahi adamsın. Devam. 5. soru. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hemen bakıyorum, çizilmemiş olabilir bazen. Hangisinin kökü? Bakın kökü dedi. Soru benim için bitti. İsim mi? Fiil mi diye bakacağız soruya. Büyümek 1 numara. Kesinlikle fiil. 2 numara kovalarım. Kovmak. Fiil. 3 numara yuvarlak, yuvarlamak, fiil kökü. 4 numara hiçbirini içim almıyor. İçim, iç, dış, benim içim. İsim kökü cevap belirti. Gitmeyi 5 numara. Gitmek fiil. Kesinlikle Denizli doğru cevap. Vallahi büyük zevk alıyorum bu soru çözümünden. Vallahi soruyu bu arada. Soru çözümünden acayip zevk alıyorum. Ama tabii sürekli soru soru da olmaz. Konu uygulama, ardından sorular devam edecek. Sistemimiz bu. İçiniz çok rahat olsun. Bu sene işi bitireceğiz hocam, parçalayacağız. Yukarıdaki parçada şu kalemde bir değişsin Allah'ını seversen. Hafif pembemsi bir kalem gelsin. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Süpersin ya. Bu soruyu buraya aldık, çok önemli çünkü tek tek didik didik edeceğiz. Güzel bir tekrar olacak belli ki. Hangisinde ses olayı yok? Adana 1 numara daha doğrusu. Sözler yetersiz kalınca şiire başvurduğunu söylüyordu. Söylüyordu da söylemek daralma. Başvurduğunu derken dık dik yumuşama. Kaynaştırma şu bu geç gitsin. 1000 tane ses olayı var. 2 numara. Çalışmalarını sergide görünce ne oluyor diye sormadan edemedim. Edemedim etmek. Diye demek. Kaynaştırmalar yine havada uçmuş geç. Zihin çok fazla zorlanınca anlamaz bu anlatılanları diyor. Zihin tamam çok fazla zorlanınca anlamaz bu. Burada hiçbir şey göremiyoruz. 4 numara. Şarkı dinlemek onun hayatının nin kaynaştırma bir parçası olmuştu adeta. Ş ve T. Adeta kelimesinin ilk A'sında şapka var, düzeltme işareti var. Onu da hatırlatmış olalım. Süpersin. Burada bir benzeşme var hocam. Devam. Daha onlarca ses olayı var. 5 numara. Dersleri sana söylediği gibi. Ha sana, sen e, sen a. Burada bir ne var hocam? Kökte ünlü değişimi var. Bu da bir ses olayı. Söylediği derken yumuşak G, yumuşama var. Not etmeyi derken kaynaştırma var. Unutmuştu derken az önceki olmuştu da vardı aslında. Ünlü düşmesi var değil mi? Olmuş idi, unutmuş idi. Ş ve T'ler benzeşme. Aman ya Rabbim daha ne olacak? Bir soruda bütün konuları tekrar ettik. Yalnız seçeneklerdeki artistliğe bakar mısın? Hani 3 numarayı bulunca senin zihnin A, B, C'den C'ye gider ya, optiğe çat diye Ceyhan işaretlersin. Bakın şıklarda 5, 2, 4, 1, 3 yapılmış. Böyle bir artistlik de 100 yılda bir yapılır. Dikkat! Hemen bir bakalım ekranımıza. Şöyle sağa doğru sağdan bir bastırıyorum elime. Şöyle gidiyor kağıtlar. Hocam bir toparlan Allah'ını seversen. Tamam. Bazen kendimi kaptırabiliyorum. Haydi hocam. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Süpersin. Hemen sorunlu rahatlatabilir. Dertlerimizi açarız ve kendimizi ifadelerinin numaralı sözcükler olduğunu bir vurgulamış olalım.
Sorunlu. Yani sorun, sorunlu, yapım eki var, çekim eki göremiyorum. Rahatlatabilir, rahat, rahatlamak, rahatlatmak, ebilmek var. Ha, burada ır ir var. Burada bir yapım çekim havası sezdim dursun. Sezdim değil öyle ama bekletelim onu. Dertlerimizi diyor. Dert, larler, ımız imiz, ı, i. Yani hocam çokluk var, iyelik var, belirtme var. Yapım eki yok. Açarız derken ar, er, geniş zaman, ız, iz, şahıs. Yapım eki yok. Kendimizi derken kendi, mız, miz, iyelik eki var, belirtme var. Yapım eki yok. Doğru cevap kesinlikle Bursa'dır. 2 numaralı ifadedir. Hem yapım hem çekim eki sorusunda. Bakın taktik geliyor. Birinci adım yapım eki olanı bulmanız. Yapım ekini yakalar yakalamaz çekim eki var mı diye baktım geçtim. Bakın yapım eki yok geçtim. Yok geçtim. Var, hemen çekim ekini gördüm. Önce yapım ekini bulmanız bu tarz sorularda havalı olabilir. Devam soru 8. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesine? Hemen bakın sınavda diyelim ki böyle bir soru geldi. Nokta atış sorudur bu. Direkt tak diye böyle bir ses olayını sorarsa ters köşe olabiliriz. Ünsüz düşmesi aklına ne gelecek? Hemen sıcacık ufacık falan. Sonrasında zor örnekler değil mi? Önce bunu hatırlayacaksın. Uğramış birden çok sözcük kullanılmıştır. Bakalım. Aslında onun bu soğuk görünümünden sıcacık, burada bir K düşmüş, bir adam çıkması şaşırtıcı diyor. Başka yok, bir tane var. Bulunduğu yere üst teğmenin, üst teğmen burada var. Geldiğini görünce kalın sağlıcakla deyip uzaklaştı. Ha, sağlıcakla, sağlık. Hocam bunu kaçırırsan ağlarsın. Ama bu soru çözümünden sonra tamamdır hocam, artık hazırız. Sağdan sağlık canım. Oradaki K düşmüş. Zaten vurgulamıştık. Bak bunu not et. Nerede cık cık gördün? Dikkat. Nerede cak cek gördün? Dikkat. Ya yumuşama yapıyor ya bir şey yapmıyor ama %99 yumuşamalar, ünsüz düşmeleri neler neler meydana getiriyor. Aman dikkat, küçültme ekleri ters köşe yaptırabilir bize. Peki hocam. Geldik 9. ve 10. soruya, yani son sayfamıza. Bakalım 9'da ne soru çözeceğiz. Bu cümlede geçen sözcükler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bıkkınlıktan kelimesi yapıca türemiş bir kelimedir. Bakın bu sorularda tabii ki seçenekler yeterli gibi görünüyor ama bazen iyelik eki, işte belirtme hal eki falan fistanlar cümle içinden daha net anlaşılır. Yani bıkkınlıktan kelimesi tamam yapıca türemiş. Bunun için metne bakmana gerekmez ama başka bir kelimede işte yönelme hal eki de olmayabilir belki. Başka bir seçenekte, başka bir şıkta metni okuman gerekebilir. Bunu lütfen unutma. Bıkkınlıktan kelimesi yapıca türemiş. Bıkmaktan bıkkın. Tabii canım, lıklik de var. Bilemedi kelimesi birleşik diyor. Ha ama eme varsa bak sen bunu göremedin ya. Gördüysen gördüm hocam ben 9. soruda Bursa'yı gördüm hocam diye yaz yoruma da şöyle hakkını ver ya. Vallahi izlediğinin hakkını bir ver. Ama eme yani hocam bilebildinin olumsuzu. Birleşik sözcük tabii. Kahrolası kelimesi basittir diyor. Nasıl basit olabilir? Kahır ve olmak birleşik. Ceyhan yanlış. Dünyaya ifadesi yönelme aleki almış tabii ki. Hal kelimesinde de bir düzeltme işareti olduğunu hatırlatayım hemen şöyle. Aman dikkat olur mu? Meyletti kelimesi birleşik. Evet, meyil ve etmek. Müthiş hocam. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi görülmektedir?
Ünlü düşmesi, daralması, değişimi falan. Bakıyor, gülüyor. Bakın dikkat. Zayıf olan bir öğrenci, yani ses bilgisini ben tam oturtamadım hocam diyen bir öğrenci daha bakıyor görür görmez nereye gidecek? Ünlü daralmasına gidecek. Oysa ne demiştik? Kelimelerdeki I, i'leri A, E'ye çeviriyorsunuz. Bakamak olmuyor. Demek ki daralma yok. Gülemek olmuyor. Demek ki daralma yok. Ama devam edelim. Belki başka bir yerde vardır. Fakat söylediklerimi sanki hiç duymamış gibi çayını yudumlamaya devam ediyordu. Şöyle seri bir şekilde okudum. Gözüme çarpan bir ses olayı var mı diye ve şu gözüme çarptı, yudumlamaya vurgulamıştık bunu örneklerde. Yutmak değil mi? Kesinlikle ama kesinlikle bir yumuşama. Neredesin hocam bu arada? Ünsüz değişimi, bakın kafa karıştırıcı seçenekler var. Aman dikkat hocam. Net bir ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması örneği var. Doğru cevap Denizli. Uzattın hocam. O zaman soru çözümü 2 videoda karşılaşmak üzere. Görüşmek üzere.